Merhaba arkadaşlar, ben Haydar. Bugün sizlerle birlikte Slender The Arrival ikinci bölümünü devam edeceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. Hadi başlayalım. En son şurada bir kağıt vardı arkadaşlar. Onu almıştık ve devam ediyoruz. Kapı açıldı. Bakalım bizi hangi sürprizler bekliyor. Şurada bir kağıt gördüm, onu alalım. Bunun Türkçe yaması olsaydı arkadaşlar keşke. Ama yok. Şuraya ineceğim vallaha. Işıkların olduğu yere doğru inelim. Evet. Ne yapacağız ki? Bir şeyler arayacağız sanırım. Yoksa bomboş gezeceğiz. Bir saniye. Cat bir şey bir şey. Ne aradığımızı anlamadım şu anlık. Bunu mu alacağız? Kentra. 8 tane kağıt parçası toplayıvereceğiz. 7 tane kaldı o zaman. Şurada var mı? Aynen. Şunu da alalım. 2 tane oldu. 6 tane kaldı. Patikaya güveniyorum yine. Umarım bir şey çıkmaz. Nerede lan? Aman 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 aman. Vallahi oradaymış, ben de üstüne iniyorum oraya. Yok mu? Slender gelmiyor ya. Bırak toplayalım kağıdımızı. Abi burada bir yerde olmalı. Böyle bomboş çıkmak hiç hoşuma gitmedi.
O arabanın oraya da gideceğim de. Bulsaydım. Yine bir arayacağım ben yine. Umudum var hadi. Nerede? Buradan diyorum oraya. Neredesin be kağıt? Burada kesin var. Ah bak varmış. İyi ki gitmedik. 5 tane. Hemen çık şu arabanın oraya gidelim. Neredeydi o araba? Ta orada pezevenk. Abi yoruluyoruz ya, yoruluyoruz. Stres yaptım var ya. Hadi, aa gördüm o kağıdı. Onu da alırsak hadi 4 tane alacağım. Gözüme bakma yazıyor. No yaz. Bundan sonra nereye gideceğiz peki? Yine patikaya direkt önüme bak. Çadır var. Tent. Bizim bir tane arkadaş var, lakabı Tent. O yüzden var mı orada? Çok 3. 3 tane. Burada var mı? Çok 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 koş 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 koş. Koş dostum. Aha gördüm. Al bunu da. Arkamdaydı tam. Aldık mı onu? Bir saniye. Aldık mı? Aldık. Gelme ya. Bit öldürme bizi. Şu patikayı da. Bir saniye, aldık mı onu? Aa bir tane. Hadi. Hadi lan bir tane. Terlemeye başladım. Hadi bir tane lütfen, bir tane. Sadece bir tane.
Abi ya, ölmek istemiyorum. Aldık mı? Almadık ki oğlum. Buradan başladı zaten ya. Abi ölmek istemiyorum. Şuradan gideceğim. Abi o kadar geldim ya. Öldürme. Bir tane kaldı son. Buraya da geldik. Aha orada bir şey var. İnşallah orada var ya. Buradan aldım. Nerede bu alet ya? Hı, burada mı? Hadi ya, burada olsun. Hah, buradaymış be. Yes be. Sakın çıkma ha. Bitti. Bitirdik arkadaşlar da. Ne yapacağız şimdi onu bilmiyorum. Lan! Ölmedim değil mi lan? Ha kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ölmedik. Ha ölmedik, tamam. Of, öyle bir stres yok yani, böyle bir stres. Of be, ne stresmiş. Aa geçtik. Sabah olmuş. Sabah olmuş. Evet. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Slender The Arrival'ın diğer bölümüyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.